Hipokrat yazılımı randevular sekmesi. Randevular sekmesinde ajanda kaydı oluşturmak istiyorsanız ajanda alanına tıklanır. Açılan pencerede kayıt türü telefonla mı görüşme sağlandı yoksa büroya mı gelindi, ilgili alandan kayıt türü belirtilir. Veya hastanız kime geldiyse ilgili kişinin seçimini yapabilirsiniz. Ajandanın kayıt tarihi, saati, telefonu alan ya da karşılayan kişi kimse ilgili kişiyi belirtebilirsiniz. Arayan gelen hastanız daha öncesinde kayıtlı bir hastanızsa ilgili hastanızın seçimini yapabilirsiniz. Varsa telefon numarası belirtebilir veya konuyu yazabilirsiniz. Yapılacak işlem alanından görüşüldü mü, işte arayacak mı ya da gidilecek mi, tekrar gelecek mi, ilgili alandan yapılacak işlemi belirtebilirsiniz. Arayan gelen kişi nasıldı, normal miydi, mutlu muydu, ilgili alandan seçimini yapabilirsiniz. Veya bir inceleme yapıldıysa inceledim alanını işaretleyip varsa notlar alanına not bilgisi yazabilirsiniz. Ajanda kaydınızı yaptıktan sonra ajanda arama alanından ilgili ajandalarınızın listesini görüntüleyebilirsiniz. Dilerseniz sol taraftaki filtreleme kriterlerine göre filtreleme uygulayabilirsiniz. Yeni randevu alanından hastalarınıza randevu vermek istiyorsanız hasta ara alanından ilgili hastanızın seçimini yapmanız gerekmektedir. İlgili hastanın seçimini yaptıktan sonra randevu tarihini belirtebilir, randevu saati, bir randevu bitiş tarihini belirtebilirsiniz veya hangi doktora randevu verilecekse ilgili doktor seçimini yapabilir. Varsa özel kodu, özel kodunu belirtebilirsiniz. Randevu durumunu seçebilirsiniz. Hatırlatma yapılmasını istiyorsanız randevu on beş dakika öncesinde veya on beş saat veya on beş gün öncesinde hatırlatılmasını istiyorsanız hatırlatma alanını aktif edebilirsiniz. Randevu konusu neyse ilgili alandan randevu konusunu belirtebilirsiniz. İlgili alanları doldurduktan sonra randevunuzu kaydedip mevcut randevular alanından mevcut randevularınızı görüntüleyebilir. Yine dilerseniz filtreleme kriterleri uygulayabilirsiniz veya sağ üst köşeden ilgili randevuyu tıklayıp randevu kartını açabilir veya ilgili hastanın kartını açabilirsiniz. Geçmiş randevular alanından geçmiş randevularınızı filtreleyebilirsiniz veya filtreleme kriterleri uygulayarak bu geçmiş randevu kayıtlarınızı görüntüleyebilirsiniz. Tüm randevular alanından ise kayıtlı olan bütün randevularınızı görüntüleyebilir. Yine diğer sekmelerdeki gibi filtreleme kriterleri uygulayabilir veya randevu kartına, hasta kartını açabilirsiniz veya dilerseniz de yazdırma alanından randevularınızın listesini yazdırabilirsiniz.
Organizer alanından randevu kayıtlarınızı görüntüleyebilirsiniz. Randevu defterine göre buradan doktor seçimini yapabilirsiniz. Görünüm alanından organizer kaydınız on dört günlük mü görüntülensin veya yedi günlük mü belirtebilirsiniz. Zaman cetveli altmış dakika mı beş dakika aralıklarla mı görünsün seçebilirsiniz. Veya yenileme zamanını belirtip organizer alanından filtrelemelerinizi sağlayabilirsiniz.